Mehmet Şimşek şuna cevap versin. Her Allah'ın günü bu ülkede iki bin yirmi altı yılında kaç para vergi toplanacak? Buna cevap versin. Ben söyleyeyim. Vergimatik Mehmet iyi dinlesin beni. kırk iki buçuk milyar lira her gün bu ülkede vergi toplanacak. Bir daha söylüyorum. kırk iki buçuk milyar lira. Ekonomisini tamamen rant ve talan mekanizmasına, dışarıdan gelecek tefecinin faizli parasına ve milletten toplayacağı vergiye endekslemiş bir düzen ayakta kalamaz. Fabrikalar harıl harıl yurt dışına taşınıyor. İnsanlar umutlarını kaybetmiş, gençlerin artık iş bulma şansı kalmamış. Mehmet Şimşek'in ya da Vergimatik Mehmet'in bir tek bildiği şey var. O da şu: vergiyi salarım, milletin tepesine binerim, ne yaparlarsa yapsınlar. Bir günde iki bin yirmi altı yılında ne kadar faiz ödeyeceğiz biliyor musunuz? Küresel tefecilere yedi buçuk milyar lira, bir daha söylüyorum. Her Allah'ın günü biz küresel tefecilere yedi buçuk milyar lira faiz ödeyeceğiz. Demek ki bu millet gece gündüz çalışacak. Mehmet Şimşek'in borç aldığı paranın küresel tefecilere ödeyeceği faizini ödeyecek. Peki alınan bu borç para nereye gitti Allah aşkına Mehmet Şimşek? Bunun bana bir cevabını ver. Kıyamet gibi borcu beton kültürüne gömdünüz ve yandaşlarınızı zengin ettiniz. Bu millet açlık ve sefalet içerisindeyken hala vergiden bahsediyor.
Evet.
Salmış olduğu vergi, milletin sırtına yüklemiş olduğu vergi yetmemiş gibi vergi de vergi diyor. Onun için bunlardan bir an önce behemehal kurtulmamız lazım Serap Hanım.